Merhaba sevgili Discord seviyesi üyeler ve Haddini Aş Kulübü üyeleri, yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Baktığımızda hala %80 ile 100 arasında hisse senetlerine dağılım öngörüsü var kendisi metodunun. Ama dün açıkçası hoşuma çok giden bir gün yaşamadık. Avrupa Birliği ile olan gümrük anlaşmasından dolayı borsa böyle bir coşkulu başladı. Gün de pozitif bitirdi ama pozitif bitirdiği hisse senedi sayısı ve çeşidi azaldı. Bugün bununla ilgili bir tweet attım. Yani zorunlu olmayan tüketim harcamaları, işte Tesla'nın Amazon içine girdiği enerji ve mikroçipler dışındaki sektörlerin büyük bölümünde gerileme vardı. Böyle bir tempo kaybı, böyle bir nefes kaybı hissettim piyasada. Böyle günlerde eşit ağırlıklı S&P 500'e hep bakarım ben. Çünkü S&P 500'ün içinde biliyorsunuz bazı hisse senetleri çok ağırlıklı yer aldıkları için Nvidia gibi bütün endeksi yukarı çekiyorlar ama eşit ağırlıkla baktığımızda biraz daha durumu dengeli görüyoruz. Dün bayağı böyle sevimsiz bir kırmızı mum var. Bu mum da en dibinde kapattı. Yani bu piyasalarla ilgili bize bir küçük uyarı işareti. Fakat bu hafta o kadar karışık bir hafta ki daha evvel anlattım. Çok fazla bilanço ve veri akışı var. Buradan yola çıkarak çok büyük bir karara varmak, bir saptamaya varmak istemiyorum. Ama bunu bir not yapalım. Yani burada önemli bir mesele var. İkinci önemli mesele, endekslerin yukarı gittiği bir günde hisse senetlerinin içerisinde düşenlerin sayısı yükselenlerin sayısından fazla. Daha doğrusu yani yüksek hacimle düşenlerin sayısı yüksek hacimle yükselenlerden fazla. Bu da yine böyle pek bayıldığımız bir işaret değil. Yani yine böyle bir piyasada konsantrasyon sorunu var gibi gözüküyor. Yani Fed'in kararından sonra bunlar nereye oturur, nereye oturmaz, beklediğimiz düzeltme gelir mi, bu onların işareti bilmek zor ama risklerimizi bilelim. Üçüncü ve beni daha da çok endişelendiren bir mesele de biraz fazla margin debt'le iş yapılıyor. Yani borca girerek hisse alınıyor. Rekor seviyeye tırmanmış. Twitter'da stockmarket.news/investing diye bir hesap var. Orada bu tweet'i bulabilirsiniz. Aslında bu bir thread, yani epey bir detaylı anlatıyor. Daha iyi anlamanıza da yardımcı olacaktır. Bu diyor ki epey bir borçlanarak hisse alıyor insanlar. Bunlar genelde böyle piyasa zirvelerine doğru daha çok görülen şeylerdir ve biraz ürkmeyi gerektirir. Hani hep diyorduk ya piyasada ayıların sayısı boğalardan fazla falan. Onlar zaten bayağı bir değişti biliyorsunuz. Hala piyasayla ilgili bazı korkular ve endişeler olmakla beraber şu dönüş benim pek bayıldığım bir şey değil. Risk iştahı biraz fazla artmış durumda. Yani bundan dolayı da işte bu hafta içerisinde biraz nakit pozisyonu inşası meselesi üzerinde duracağız. Biraz sonra bu çerçevede portföyde yapacağım birkaç hareketi göstereceğim. Yani böyle çok panik hareketler asla yapmıyoruz biliyorsunuz. Hep portföyümüzü adım adım küçülterek, büyüterek gitmeye çalışıyoruz ama şunlar bana biraz yani portföyde böyle bir tedbir alma zamanı geldi diye söylüyor. Burada VIX opsiyonları da alınabilir. Yani hedge'ler de yapılabilir. Ben size Şimdilik oraya pek girmiyorum. Şimdilik biraz daha pozisyon büyüklüklerini yöneterek bu işi yönetmeye çalışacağım. Biraz da detayına gireceğiz. Başka önemli bir veri de şu. Bugün Twitter'da paylaştım. Wall Street analistlerinin borsa konusundaki beklentileri çok pozitife dönmeye başladı. Şimdi bu beni biraz korkutan bir şeydir. Çünkü genelde Wall Street analistleri yanılıyorlar. Böyle biraz fazla pozitife doğru döndüler. Mesela yerde yine biliyorsunuz yakın takip ediyoruz, 6500 diye vermeye başladı. Oppenheimer 7100'e çekti. Benim 7500'lük hedefim var biliyorsunuz. Bu hedeflere ulaşacağız. Benim bu hedefler konusunda sıkıntım yok. Sadece ara düzeltme mesajı da olabilir bunlar. Şurada işte Nisan düzeltmesi bütün utanmazların nasıl bir anda bir hedeften aşağı çektiğini görüyoruz. Yani çok da ciddiye alınacak insanlar değiller. O yüzden ters bakmak lazım biraz. Bunlar böyle biraz fazla yukarı doğru hedef vermeye başlar. Azıcık ürkebiliriz. Tekrar söylüyorum ama bütün bunlara yola çıkarak böyle bir panik satış yapma. Bütün portföyü sıfırlama. Çünkü bazılarımızın öyle huyları var. Bunları yapmayın. Yapılması gereken şey biraz nakiti artırma. Gerekiyorsa biraz hedge'leri artırma. Eğer çok korkuyorsanız nakiti biraz daha fazla artırma, hedge'leri biraz daha fazla artırma. Ama unutmayın, pozisyonlarımızın büyük bölümü karlı. Eğer benimle beraber 7 Mart'tan beri bu portföyü yönetiyorsanız, daha öncesinden de geliyoruz. Karlar daha da büyük o yüzden aslında biliyorsunuz. Bu yüksek karlardaki satışlar vergi doğurur. Özellikle Türkiye'de de vergiler yüksek. O yüzden adım adım sakin sakin gitmekte fayda var. Yani hep bunun hesabını yapıyorum. %40 verginin olduğu bir ortamda hisse satmadan önce birkaç kez daha düşünmek gerekiyor. Dikkatli kar alımlarıyla portföy yönetmek bu çerçevede daha akıllıcı olur. Portföy için dün yine iyi bir gündü. Çünkü bizim içinde olduğumuz bütün alanlar yukarı çıktı. Ne dedim demin, zorunlu olmayan tüketici harcamaları Tesla ve Amazon var orada. Onlar yukarı doğru gittiler. Mikroçiplerde yukarı gittik. AMD dün ciddi bir breakout yaptı, coştu. Yani kendisini 170 doların üzerinde atmayı başardı. O yüzden bizim portföyümüz iyiydi. Fakat portföy iyi derken her yere o kadar iyi değildi. Bakın burada biraz dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizim portföyümüzün ağırlıklı büyük olduğu kalemler iyi gittiği için toplamda portföyü yukarı doğru çıkarttı. Ama böyle bir toplama baktığımızda, yani dibe doğru gittiğimizde biraz daha sevimsiz bir tablo var. Mesela QuantumScape bayağı bir düştü. Şurada görüyorsunuz. Zaten pozisyon büyütmeyi düşünüyordum biliyorsunuz. Bunda iyi bir bahane oldu. Bugün bunda ufak bir miktar ekleyeceğiz. Zaten toplam 6200 dolarlık portföyümüzde yeri var ve onun da 3267 doları kar. Yani bu düşüşler beni çok üzmez ama burada böyle bir yani daha spekülatif diyebileceğimiz, henüz kar etmeyen ama yüksek potansiyel gösteren ileriye yönelik böyle moonshot diyebileceğimiz hisselerde böyle biraz satış baskısı görüyoruz. Rocket Lab'de aynı durum var, Arquette'de aynı durum var, Tempus'ta aynı durum var. Coinbase niye satış yedi? Dün galiba bir downgrade geldi, ondan dolayı yedi. Onu çok ciddiye almıyorum. Ama EOS gibi, DXYZ gibi görüyorsunuz. Yani burada bütün bu özellikle moonshot diyebileceğimiz tehlikeli hisselerde düşüşler var. Bunlar borsa için çok tatlı işaretler değiller. Yani umarım uzamaz. Umarım burada bir yerde dengeleniriz. Ama bu çerçevede biraz hani buralardan risk iştahını kaçtığını görüyoruz. Biraz bilanço dönemiyle de ilgisi olabilir bunun bu arada. Çünkü bilanço dönemlerinde bu şirketler mutlaka kötü bilanço getiriyor. Yani ne bilanço getirecekler, zaten çoğunun geliri vesairesi yok. Ve piyasa sanki kötü bilanço geleceğini bilmiyormuş gibi satıyor bu tip hisseleri.
Böyle zırvalıklar <laughs> yaşanabiliyor. O yüzden de biraz böyle önden önlem de alınıyor olabilir ama yani bunda bir farkında olmakta fayda var. Dünün yüzdesel olarak en büyük karı ETA'dan geldi. %4.39. İşte bu hafta gelecek SoFi ve Coinbase bilançolarından sonra oralarda biraz küçültmelere gidebilirim. Söylemiştim bunu. Oralardan biraz ETA'ya para aktaracağım diye. Onu bekliyorum. Burada ETA'yı biraz büyütme, Coinbase'i ve SoFi'yi biraz küçültme olabilir. Biraz gelen bilançolardan sonra karar vereceğiz ama bugün yapacağım bazı kesin işlemler var. Bir Oscar ekleyeceğim çok büyük ihtimalle. Biraz önce gördüm. Oscar'ın çok etkileyen ana hisse hangisi biliyorsunuz? Sağlığın en büyük hissesi United Health. Onda ciddi bir düşüş geldi. Bilanço kötü geldi. Muhtemelen işte Oscar'ı aşağı doğru düşürüyordur. Ben bunu istiyorum. Oscar'ı biraz daha aşağı çekiyorlarsa buradan bir miktar daha alım yapacağım. Dün tek bir işlem yaptık. XSMO aldık. Bunu WhatsApp ve Discord'da canlı olarak zaten o anda paylaştım. 28 Temmuz şurada görüyorsunuz. 250 hisse aldık 68.51 dolardan. Neden bunu aldım? Yani ben çarşamba günü faiz indirimi beklemiyorum ama Fed'in içerisinde çatlama olduğunu şu anda biliyoruz. İki üye özellikle faiz indirimi istiyorlar. Ondan dolayı Fed'in mesajı biraz daha yumuşayacak bir mesaj gibi geliyor bana. Gümrük tarifeleri tarafı netleşmiş durumda. O da Fed'in üzerinde baskı kuruyor. Yani bütün bunlardan dolayı biraz daha yumuşak bir söylem bekliyorum. Hani acele etmeden XSMO'yu, XSMO yeni katılanlar için söylüyorum, küçük şirketlerin ETF'idir. Ona biraz daha pozisyon büyütüyorum. Bugün pozisyon büyüteceğim başka bir alanda Zillow olacak. Zillow biliyorsunuz yine faizlerin düşeceğine oynayan pozisyonumuz bizim. Orada da bir miktar artışa gideceğiz. Yani baktığımızda bu faiz indirimi oyununda neler oldu? Zillow fena gitmedi yani. Şurada tekrar bir bakalım. Hemen harflere göre sıralayalım. Maalesef burada süper dost bir ortam yok. Yani %16 getirdi aldığımızdan beri, fena değil. Rocket da biraz daha kötü performans ama o da %4.44 getirdi. Bunlara yatırım yapmaya devam. XSMO'da şu ana kadar bir getiri yok. Bugün biraz Zillow'a bu çerçevede ekleme yapmayı düşünüyorum. Hatta belki Rocket'a bile yapabilirim. Peki yeni şeyler almayı düşünüyoruz. Para nereden gelecek? Ben Broadcom'la vedalaşmayı düşünüyorum. Yani büyükçe bir pozisyonumuz var. 50 bin dolar civarında nakitimiz bayağı bir rahatlatır. Bugünkü alımları finanse ederiz. Biraz nakit pozisyonu azıcık daha büyür. Burada satış düşünüyorum. Bunun tamamını kapatabilirim. Yarısını satabilirim. Yani gün içerisinde o konuda Discord ve WhatsApp grupları üzerinde paylaşımlarda bulunacağım. Onları paylaşacağım. Bugün SoFi bilançosundan sonra bir bakacağız ne olacağına. Yani SoFi'de de bir miktar kar almayı düşünebilirim. Çünkü SoFi tarafında da yani gayet güzel kazanmış durumdayız. Bakın burada %85.36 7 Mart'tan beri. Buradan bir miktar kar almayı düşünüyorum. Coinbase'den almayı düşünebilirim. Yine Snowflake'de belki düşünebilirim. Yani bir yerlerden nakit bulacağız ama bugünkü net oyun Avga'da, Broadcom'da bir miktar satış geliyor.
Bugün videosunu yaptım. Dünkü Celestica bilançosunu çok beğendim. O nedenle Celestica'da da bir miktar alım düşünüyorum. Peki dünkü değişimlerden sonra portföyümüz ne oldu? Burada görüyorsunuz XSMO alış var. Onunla beraber toplam hisse senedi portföyümüz 1 milyon 497 bin dolara geldi. Z opsiyonumuzun fiyatı bir değişiklik yok. Aynı yerde kaldı. O yüzden 2850 dolarda o toplam 1 milyon 650 bin dolara geldik. Böylece 7 Mart'tan bu yana %37.58 karımız var. S&P 500'ün 3.47, NDX'ine 2.42 üstündeyiz. Bir de aklımda bir tane opsiyon var. Bugün herhalde alacağım opsiyon o da ARM. ARM alma sebebim de tamamen teknik açıkçası. Bakın burada müthiş bir fincan kulp yaptı. Şimdi yukarı doğru gidiyor. Bilanço da bu hafta geliyor. Yani bir denemeye değer. Burada biraz daha kısa vadeli bir opsiyon düşünebilirim. Yine kısa vade derken yani günlük opsiyondan bahsetmiyorum. Biraz daha böyle bir sonbahara düşecek bir opsiyon olabilir. Yılbaşına bırakmayabilirim. Burada küçük bir deneme yapacağım. Yine bu opsiyonu açtığımda da Discord ve WhatsApp grubunda opsiyonu detayıyla paylaşıyor olacağım. Evet, durumlar böyle. İşte yavaş yavaş portföyümüzü düzeltiyoruz, nakitimizi biraz artırıyoruz. Eğer biraz önce bahsettiğim bozulma işaretleri piyasada devam ederse biraz daha hedge'lerle düşünülebilir ama şimdilik yapmayı düşündüğüm hareketler böyle. Umarım ilginizi çekmiştir, yararlı olmuştur. Canlı yayınımız Perşembe gününe kesin bir Zoom canlı yayını var. Çünkü o gün bilançolar da biraz netleşmiş oluyor. Önümüze daha fazla görüyor olabileceğiz. Bir canlı yayın daha planlıyorum sırf Zoom üyelerine özel. O konuda da size haber vermeye çalışacağım. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.